Evet arkadaşlar, Level Devil oynuyoruz bu videomuzda. Oyun oynuyoruz kanalımıza hoş geldiniz, değil mi Eymen?
Evet.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Ben başlayayım.
Hadi bakalım.
Bekle beni.
Aha düştüm.
Bekle beni.
Eyvah.
Ben kazanacağım o kupayı.
Eyvah. Eymen geçti arkadaşlar, ben düştüm.
Sen beni bekleyeceksin.
Tamam dur.
Oh.
Eyvah. Hadi bakalım.
Dikenler zor.
Bak mor olan benim, siyah sensin.
Oy ben geçemedim.
Eyvah. Hayda.
Ay.
Eyvah. Patladım yine. Ben çok geri kaldım. Geri kaldım, geliyorum. Eyvah. Mor olan benim bak.
Gel.
Koş. Aha.
Ben gidiyorum. Ya beni bekle tamam mı baba?
Tamam bekliyorum ama yukarı kadar gittim. Birimizin geçmesi lazım. Yoksa yenileceğiz.
Sen geç sen.
Az kaldı.
Sen geç.
Geçti. Hadi bakalım başlıyor. 3, 2, 1 başladı.
Bak bak.
Ayda Eymen geçti bile hemen beni ya.
<laughs>
<laughs> Sen ne çabuk geçtin. Hadi bakalım bu bölümü nasıl geçeceğiz?
Ay baba beni bekleyebilir misin kapıda?
Zıpla.
Baba.
Oo geçtim son anda.
Oo ben kaldım.
Çok hızlı oldu, gördün mü? Bak bu tarafta mor olan benim. Geliyorum. Aha düştüm aşağı. Yine düştüm. Ayda.
Zıplama.
Düşüyorum hep ben. Koş koş koş. Son anda.
Ay koş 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 sonunda. Koş koş koş.
Yukarı çıkamadım Eymen.
Ya beni bekle.
Koş koş.
Beni bekle tamam mı?
Uf. Çık yukarı. Bekle. Bekliyorum ben seni. Koş koş koş. Zıpla zıpla. Hadi bakalım düşersen ben geleceğim bak. Eyvah.
Ha ben geçtim.
Eymen geçti. Aferin sana. 3, 2, 1. Başladı. Aha.
Oy.
Allah düştüm.
Beni bekle tamam mı? Beni bekle.
Eyvah. Aa, oradan zıplamayacaksın. Üstünden geçmen lazım. Üstünden geç. Bir daha. Aferin sana.
Ben geçtim.
Arkadaşlar Eymen geçti.
Ben geçtim.
Sen öğrenmişsin bunu ya.
Bak bak buraya geldi.
Evet. Geliyorum peşinden.
Yok gelemezsin.
Ah düştüm.
Bak gelemezsin.
Eyvah. Ya sen ne çabuk geçtin.
Ben geç. <laughs>
Çok çabuk geçiyorsun sen. Ben nasıl geçeceğim?
Bak ben kupayı aldım. Ben kupayı aldım.
Eyvah düştüm.
Ben kupayı aldım tamam.
Evet, kupayı Eymen aldı arkadaşlar, gördünüz.
Sen düştün.
Eymen çok hızlı oynadı.
Ben çok hızlı anladım arkadaşlar.
Hadi bakalım, yeni bölüm başlıyor.
Ben bunlarda çok iyiyim. Ben sana bir düğmeye bastım.
Hadi bakalım kim yapacak?
Düğmeye bastım. Sana çok zor olacak.
Aha. Koş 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 koş.
Sana çok zararlı.
Eyvah. Bu sefer ben geçeceğim.
Yo, ben geçeceğim.
Görürsün.
Görüyorsun.
Hadi.
Ben geçtim.
Allah, Eymen geçti ya.
<laughs>
Heh.
Az kalsın sen geçecektin.
Aha kayboldum.
Ben biraz kaldı.
Eyvah.
Baba nasıl kapıya gideceğiz?
Vallahi işte bakıyoruz, karanlık oluyor. Bak buradan buraya geleceğiz.
Baba ben bekle kapıya
Tam bas, bir sefer bas, gelir o.
bastım. Gel.
Aha kapıya gittim.
Sen mi gittin?
Evet.
Of baba beni bekle.
Oh.
Baba.
Eyvah. Eyvah, patladık. Aşağı düştük.
Pam pam kapı çina kapı çina kapı çina
Ah be.
kapı çina kapı çina.
Koş. Hayır.
Birlikte kapıya gidiyorduk.
Düştüm aşağı. Zıpla. <laughs> Ah be. Oğlum amma çok geliyorlar ya. Son anda be. Eyvah.
Bastım düğmeye.
Aha gidiyorum.
Git.
Çabuk koş. Oo geçtim.
Ya.
Süper oldu bu. Bu bölümü geçtik, güzel oldu.
Sıfırlandı.
Aha. Bak bak bak. Mor olan benim. Eyvah.
Baba beni bekle kapıda, tamam mı?
Eyvah.
Beni kapıda bekle. Tamam, kapıda bekle.
Tam daha gidemedim ki. Aşağı düşüyorum hep.
Ay. <laughs>
Ah be. Bak ben daha hiç yanmadım. Geliyorum yavaş. Ah be, gidemedim.
Ay az kalsın gidiyordum baba.
Hayır, düştüm aşağı. Yine geliyorum. Ah patladı.
Ay ben de patladım.
Koş.
Ay. Sılak attım.
Bu sefer yapacağım Eymen. Ah düştüm.
Ben yaparım. Ben geçerim bu.
Hayır. Ben geçtim.
Ya baba. Ya.